Sene bin dokuz yüzler.
Kas
Cem ve Muslu adında iki baba oğul vardı ve bir Castle Crush videosu çekiyordu. Evet, bu video.
Castle Crash henüz yeni çıkmıştı. Her şey siyah beyaz. Ne diyorsun?
İyi.
Bu arada şeyde Alpolo yazdı. Muhtemelen burada da vardır.
Alpolo, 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 Alpolo.
Grupta liderlikte birinciymişiz. Şeyde de küreselde de Alpolo bayağı derece yapmış bakalım. Bak buradaydı. Neredeydi?
Düşme, düşmüş olmasın?
Sanmıyorum. Ekran görüntüsü aldım. Eklerim sonra da. Yerelde miydi ya?
Aha, bu gördüm.
Ha, üçüncülüğe düşmüş. Dün birinciydi. Ama puanlar çok yakın zaten. Bir iki savaş yapsa.
Türkiye birincisi mi?
Alpha Project galiba işte Türkiye'deki en iyi şey. Klan. Sonra Türkiye var. Bu listede de var. Sonra biz. Sonra diğerleri baksana. Alpolo bir iki tane daha kazansa şey yapar. Nereye tıkladım ben ya? Sene bin dokuz yüz yetmiş olunca.
Algılamıyor. <laughs>
Bak bunlar en iyi klanlar. Alpha Project. Oo. Türkiye.
Biz yok, biz var mıyız?
Bak deminki. Bulmamız lazım. Türk Heroes. Alpha Project iki. Castle Brazil. Polska, Polska. Biz galiba yokuz şeyde ama yerelde varız. En iyi oyuncular.
En iyi oyuncular.
Küreselde kimmiş bakalım. Kaç puanı vardır acaba? Ama bu bir şey değil ki ya.
Ne?
Alpolo geçer ki. Yunus Bey vardı, hatırlıyor musun? Yunus bizde mi acaba hala?
Ha. Hatırlamıyorum ki.
Yunus'u.
Ha, ha yok, Yunus'u hatırlıyorum.
Bak buralarda olması lazım. Ha, Alpolo ellinciymiş. Yerelde üçüncü. Dün birinciydi ama aldım ekran görüntüsünü.
Bir fark falan var ya.
Çok az ya puan farkları baksana. bir, iki. Yani ama bu ne ya?
Aynı puan. Aynı. Adam yok.
Onur listesi. Onur listesi de en çok bağış yapanlar mı acaba?
Yok, şey kale sayısı.
Ya.
E bu dokuz, bu on iki, on üç, on üç, on dört.
Hmm. Alpolo burada da var bak. Helal olsun be Alpolo'ya. Alpolo. Apollo diyesim geliyor hep.
Baba.
He?
A- adam on dört yapmış.
on dört yapmış. Ha, bu yerelde de ikinci olan. on dört ama puanı çok düşmüş galiba. Neyse dönelim bin dokuz yüz yetmişlere. Ücretsiz sandıklar daha ilk defa açılıyordu.
Ve
Tek tek aç yavaş yavaş. Tut tut. Tut tut. Tut tut. Tut tut. Ne bu ya? Hep iskelet iskelet. Bu dikenli heykel çok güzel aslında.
ha. Hepsi aynı mı?
Hayır, ikisi altın ama renkten belli olmuyor değil mi? Bum.
Hmm.
Bum. Dikenli heykel. Hep bir iskelet dikenli heykel ya. Bu nedir? Bundan hangisi altı sence?
Şey baba. Bu altın, diğerleri gümüş.
Altını açtım o zaman. Altı kağıt, altı kağıt.
He.
Hoca yalan mı söyleyecek? Altı kağıtmış ayakkabının. İskelet ordumuza bak ya, bayağı iskelet ordumuz gelişti bu hafta. Ama yine Efsuncu.
Efsuncu muymuş onun adı?
Evet.
Efsun ne demek?
Korsanlar.
Dan.
Efsunlu böyle şey.
Ay neye bastım ya? Anam.
Efsunlu böyle içinden geçti geçen, içinden geçtiğini bilen gibi. Ve maksimum manada Azrail çok sert vurur ama çok narindir. Onu iyi koruyun. Takılmazsa gene oyun. Ne gülüyorsun? Neye gülüyorsun yani?
Daha hiç kimse... Aha. <laughs> Hepsi aynı.
Ortadan ortadan gidelim.
Ana. Adam ne yaptı?
Bak şimdi bunu buraya koyuyorsun. Ona vurdukça canı gidiyor. Bak gördün mü? Hiya! Ben seslendireyim, ses kapalı ya. Hiya! Dup dup, dup dup, dup dup. Hadi bir şey çıkar. Oo aman be. Onu dondurmamız lazım. Var mı donduracak bir şeyimiz?
Derin dondurucu.
Derin dondurucu, usta dondurucu, bir şey dondurucu. Şunu şöyle orada oyalayalım onu.
Buzdolabı.
Ama ya bu ne hep takılıyor ya. Bu oyunu iyice çıldırttı beni ya.
Bayağı canını aldık bence.
Ama
Bence öfke ve şey koy.
tüh.
Şey koy.
Neyi koysam yakacak ki bu? Onun dondurucumuz.
Aha.
Aha nasıl aldık biz onu ya? Bak bununla da biraz oyalayalım.
Derin dondurucu.
Bakalım bu hızın... Ana ben... Maymun yok muydu orada? Ben korsan maymun sandım onu. Ben korsan maymun sandım ama onu. Ya uf, tam böyle olaya odaklanınca. Şuna bak, belki de kaybettik ha. Baksana kaybetmişiz.
Gidiyor.
Bu ne ya?
Dur.
Gitti bile, rakip çıktı dedi. Rakip çıktı dedi. iki saat sonra, üç saat sonra bir video daha çekelim. Onda hem klanı tanıtalım, tamam mı?
Klan derken
Klandaki oyuncuları. Hem onları tanıtalım.
Baba.
Aa, annenin hesabı da açalım. Ejderha var onda.
Sene baba.
Hı?
De, videonun başında dedik ya daha Castle Crash yeni çıkmıştı diye bin dokuz yüz yetmişlerde.
Hı.
Evet.
Tamam.
Baba, daha yeni çıktıysa oyun.
Hı.
Adamlar nasıl o kadar gelişti?
O sadece şeydi ya böyle. İronikti yani.
Yani ironik o anlama gelmiyor baba.
O anlamada geliyor. Tup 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 tup.
Acaba bu oyunun yapılma süresi ne kadardır? Kaç gün? Aa, dondu. Dondu, hala vuruyor.
Evet ya, ben anlamıyorum, bu oyun çok geriden geliyor. Aa, orayı da zehirlemiş. Bak o da koydu ondan. Neyse aldık. <laughs> Taş havada kaldı, gördün mü? Ne diyorsun? Bu arada klandaki durumumuza da bakalım ya. Ya oyun beni gerçekten artık kızdırmaya başladı.
Alpola birinci, Arda Ege ikinci.
Yunus.
Ya aa, Yunus bizim klanda mı diyor?
Hmm, geri gelmiş.
Yunus eski takipçi.
Yunus ayrılınca çok üzülmüştük değil mi?
Hı. Yunus ayrıldı mı diye böyle şaşırmıştık.
Hmm.
Yunus niye ayrıldı?
Başka bir klana geçmişti galiba. Mı? Oyunu bırakmıştı. Ya nasıl oynayacağım ben?
King Jack.
Plan yapamıyorum ki.
Adamın ismi Samuel.
Samuel, Samuel. Samuel.
Samuel.
Bak şimdi buradan çıkaracağım.
Dan dararan durin para para.
Üstüne bir de bu. Wow. Kendi kendine gülüyor, oynuyor.
Bütün şey.
Baksana ağlıyor.
Dan dan dan.
Hiçbir şey çıkmamış adama. <coughs> Hmm.
Tek attık.
Ama ilkin bir tane kaleden şey attı ya.
Ha. O bir hasar vuruyordu sanki.
sekiz yüz yedi yüz falan olmuş. altı yüz yedi yüz. Ne diyorsun? Bir sonraki videoda buluşalım mı üç saat sonra? O zaman çünkü haftanın kartı açılacak. Hem de annenin ejderhayı da çekeriz sonra.
Bu arada bir şey diyeceğim. Şey, lehindeki olayı anlatacak mı?
<laughs> Bileğin kasların, kemiklerin geliştiği için biraz ağrı yapıyor şu an.
He.
Hmm.
Büyüyorsun yani.
Yeah.
Videolara başladığımızda kaç yaşındaydın? İki sene önce işte.
Yedi mi?
İlk videolara başladığımızda,
Yedi sekiz arası.
ilk başladığımızda
Sekiz.
yok daha çok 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 daha küçüktün.
Ye- yedi sekiz arası değil mi?
Hmm.
Yedi buçuk gibi.
O bu kanalda. Yani bu kanalın ilk videoları Cats oynarken.
Ha, o zaman iki yaşındaydım ya.
<laughs> Evet. O zaman kendinize bakın. Birazdan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize bakın mı?
Kendinize iyi bakın.
Kend saçını tarayalım, duş mu alayalım, kendimize mi bakacağız?
Kendinize biraz bakın ya.